Hoş geldiniz. Sema 04 Semahat'in kanalındasınız değerli örgücüler. Sema 04 Semahat. Yine iki şişle sizin de sevebileceğiniz, kolaylıkla yapabileceğiniz bir örgü modeli anlatacağım ben şimdi. Bunu şöyle bununla değil de farklı bir iple anlatmak istiyorum. Bu ipimiz tüylü olduğu için işimizi zorlaştırabilir. Şöyle koton bir ipim var, lila. Bu ihraç fazlası bir ip. Bununla başlayıp birlikte örelim eğer siz de hazırsanız. Şimdi modelimizin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katlarından oluşan bebek battaniyesi, anne yelekleri, hırkalar, fermuarlı hırkalar, yakadan başlamalı örgülerde de çok rahatlıkla örebileceğimiz bir model. Modelimizin yeteri kadar ilmeklerini atıyorum ben. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 çift ilmek yapalım ki rahat çalışalım arkadaşlar. Hemen şöyle modelimin ilk sırasıyla başlayacağım. Modelimize lastik örüp örmemek sizin elinizde. Şöyle ki ilk ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamında iki ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmek düz. 2 ters, 2 düz. 2 ters örüyorum. 2 düz. Son iki ilmeğimi de ters ördüm ve kenar ilmek düz. Modelin birinci sırası. İkinci sıra ön yüze geçiyoruz. Ekranımız çok yakın. İkinci sıra ön yüzden kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 2 düz, 2 ters, 2 düz. Bildiğiniz klasik 2 ters 2 düz örgü örüyoruz. İkinci sıra ön yüzden yine aynı şekilde 2 ters örüp kenar ilmek.
Üçüncü sıra arka yüzü örüyorum. Kenar ilmekten sonra 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 tersle bu sıramızda tamamlıyoruz. Şöyle saydığımız zaman zaten sıralarımız belli. 1, şöyle birinci sıradan şöyle sayalım. Şu haroşalar sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Tekrar ön yüzden yine aynı işlem. Kenar ilmek. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzden yine aynı işlemi uyguluyorum. Evet. Şöyle bakınca arkadaşlar şöyle sayalım. Bakın şu haroşadan da sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıra ördükten sonra şu düzden de sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şiştekiyle 7 sıra. Şimdi arka yüzdeyiz. Tekrar düzlerin üzeri ters, terslerin üzeri düz, düzün üzeri ters, tersin üzeri düz örülerek güzel bir görüntü elde ediyoruz. Örgü bilen her yaş grubunun yapabileceği çok rahat bir model. 2 düz, tamam, kenar ilmek. Tekrar ön yüze geçiyorum. Modeli böyle biraz örüp çıkardıktan sonra 2 ters, 2 düz, 2 düzden sonra kenar ilmek. Şimdilik bir şey gözükmüyor. 2 ters ilmek örüyorum.
2 ters, 2 düz olarak böyle modelimizi örüyoruz. Evet, son ön yüzden bir sıra daha örüp iki ters ilmeğimi örüyorum, iki düz ilmeğimi örüyorum. Bu da bizim son sıramız. Her 7 sırada bir modeli kaydırarak örmeye devam ediyoruz. Hırkalara çok güzel olur. Yeleklere, battaniyelere harika bir model oluyor. Yani hem basit hem gösterişli. Şimdi şöyle tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şiştekiyle 7. Modeli ne yapıyoruz? Arka yüzden tekrar kuruyoruz ve vedalaşıyoruz. Tersin üzeri düz, düzün üzeri ters. Kenar ilmek. Böylece güzel bir model çıktı ortaya. Atkı, bere, Hepsinde kullanabileceğiniz harika bir model. Ben bunu şimdi bir de şöyle Alize Baby Vest'in kahverengisinde çalıştım. Modelin çok hali, bitmiş hali de bu şekilde. Şimdi şurada şöyle bakarsanız arkadaşlar, istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. 7 sırada, 8 sırada ama ondan fazla uzun yapmayın çünkü çirkin olur. Her iki yönü de aynı şekilde güzel bir model oldu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kolay gelsin.